Sağ olun, evet.
Ee, efendim, şimdi e, bugün e, Cemile de aramızda, İsmail'in eşi. Hoş geldin Cemile. Ondan sonra dün pek eşi yüzüne bakamıyordu, bugün de öyle. Yalnız bizim bu Sayonara'dan hala haber yok, ben size söyleyeyim. Gerçekten niye haber yok ben de onu anlamadım. Bir şey yapacağım, e, şimdi ona geleceğiz. Fakat e, yirmi üç gündür oğlundan haber alamayan bir anne var aramızda. Meral'cim, yani laf ola beri gele hoş geldin diyeceğim ama inşallah hoş gidersin, öyle selamlayayım seni.
İnşallah. İnşallah.
Mustafa Ateş Kırklareli Karaca İbrahim Mahallesi'nde yaşıyor. Aynı mahallede tekel bayisi işleten Mustafa on bir Mayıs Çarşamba gününden beri ortalarda yok. Ee, Mustafa'nın e, on bir Mayıs Çarşamba günü yirmi iki otuzda otobüse binip arkadaşları Erim Demir ve Yiğit'le İstanbul'a geldiğini öğreniyor anne. Mustafa'yı otogara bırakan arkadaşı Okan o gece saat bir sıralarında Mustafa'nın evine gidip yazdığı mektubu ve iş yerinin anahtarını annesine veriyor. Sonra e, Mustafa ve arkadaşlarının yanına bir süre sonra Bekircan Kineş isimli arkadaşları da gidiyor. üç dört gün önce Mustafa'nın annesiyle konuşan Bekircan, Mustafa'nın iyi olduğunu, İzmir Çeşme'de işe başlayacağını söylemiş. E, fakat anne demiş ki yani ben oğluma ulaşamıyorum, Müge Anlı'ya çıkacağım. O günden beri bütün arkadaşları da onunla bağlantısını kesmişler. Mustafa yanına üç poşet eşya, telefon, kimlik ve cüzdan almış. Telefonu ve sosyal medya hesapları kapalı. Ee, kaybolduktan sonra annesi bir takım zararlı alışkanlıkları olduğunu da öğrenmiş arkadaşlarından. Ama Meral Hanım'ın iddiası şu, e, eşiyle ailevi problem yaşadığı ailevi problemlerden dolayı oğlunun gittiğine inanıyor. O yüzden de oğluna seslenmek için aramızda. yirmi iki yıl boyunca aldatılıp şiddete uğradığınızı söylemişsiniz eşiniz tarafından.
Evet. Evet.
Ee, ve yirmi iki yıl beklemişsiniz ama sonunda dayanamamışsınız anladığım kadarıyla.
Evet, dayanamadım. Çocuklarım küçüktü. Arkamda duranım yoktu. O yüzden sabrettim bazı şeylere. E, baktım ki artık yani karşı tarafın bir düzelme gibi bir çabası yok. Yani evet, aynen.
Yine mi son aldattı?
E, bu son aldatmasında artık ben noktayı koymak istedim. Çünkü düzelmek gibi çabası yoktu kendisinin. Çocuklarım da büyüdü dedim. Yani sana katlanmak zorunda değilim artık. E, bu zaman içerisinde de yani sürekli işte aldatmadığını iddia etti. E, bu, aynen Müge Hanım hiç kabul etmedi.
Hiç kabul etmiyorlar zaten.
Boşanma davası açtım. Sürekli oğluma, kızıma, bana tehditler, bana bile ben güneşi göreceğim ama sen göremeyeceksin. Bu adliyeden çıktığımızda kim kime. Eski avukatımın yanında bile adliyede bu sözleri sarf etti. Yılmadım, yılmayacağım. Çocuklarım için durdum, yine onlar için varım. Ben burada oğlumu almadan gitmek istemiyorum. Onun hayatından endişe ediyorum. Benim oğlum ilk defa böyle bir şey yaptı. O nereye giderse beni arardı. Anneciğim şuradayım, anneciğim buradayım. Eğer benim oğlum hayattaysa o zaman arkadaşları niye iletişime geçmiyor? Niye ben onları arıyorum? Tamam aratacağız diyorlar, aramıyorlar. Geri dönüş yapmıyorlar bana. Hiçbir kötü alışkanlığı yoktu benim oğlumun. Bir yere gittiği zaman mutlaka haber verir.
Ben şuradayım, ben buradayım, şu saatte geleceğim diye. yirmi üç gün oldu, ben oğlumun kokusunu alamıyorum, yüzünü göremiyorum.
Şöyle bir şey söylemişsiniz. Ee, siz boşanma davası açıp uzaklaştırma kararı aldırmışsınız eşinize. Bu karar sonrasında eşiniz oğlu Mustafa'yı ve on iki yaşındaki kızınızı, kızınıza annenizi boşandığınız gün öldüreceğim şeklinde tehditler savurmuş, öyle mi?
Aynen avukatımın yanında da, eski avukatımın yanında da söyledi, adliyenin içinde.
E niye hem boşandığı gün öldürüyor, hem niye aldatıyorsun o zaman, hem niye boşandığı gün öldürüyorsun, hem aldatıyorsun işte boşanıyor ne güzel git istediğini yap.
İnkar ettiği halde e, Müge Hanım, Müge Hanım bugüne kadar hep inkar etti. yirmi beş Mart'ta ben öğrendim telefonuna gelen bir mesaj, canım ben geldim mesajı, bin türlü yalanla bunu örtbas etmeye çalıştı. Artık benim yani ona bir güvenim yoktu zaten. yirmi iki yıl boyunca getirmiştim. Ama e, madem yalandı o zaman niye birlikte olduğu kadınla şu an birliktelik yaşıyor? Yaşasın, umurumda değil. O benim umurumda değil artık. Ben evladımı istiyorum. Benim oğlum yanıma gelsin.
Oğlun da bunlardan mı kaçtı diyorsun?
Yani psikolojisi bozuldu Müge Hanım çocuğumun.
Haklısın.
Ben oğlum için buradayım. O ne hali varsa görsün. Hiç umurumda değil. Hiç, o hiç benim umurumda değil artık. Bende hiçbir değeri, kıymeti, sevgisi yok. Bana oğlum gelsin yeter. Yanımda olsun benim güzel yavrum. <laughs> Onun bir sesini duymak istiyorum. Kokusunu alayım. O bensiz bir yere gitmez. Hiç gitmedi şimdiye kadar. Kafasını mı karıştırdılar? Ne yaptılar yavrumun? Varsa gören, bilen arasın, bağlansın. Bulayım yavrumu ne olur.
Sizi niye aramıyor?
Müge Hanım bilmiyorum diyorum ya.
Bir mektup bıraktıklarından bahsediyor. Ne mektup bıraktı?
İşte son kararınızı siz verdiniz. Şimdi son kararı verme sırası bende falan gibi şeyler söylemiş. Yani nedir son kararı? O benden gizli saklı hiçbir şey yapmazdı. Ha, yani bir tişört alacak, illa bana danışırdı. Anne ben tişört almak istiyorum. Hadi birlikte gidelim. Öyle bir çocuktu benim oğlum. Benim çocuğum kül tablasından yirmi bir yaşında ama kül tablasından tiksinen bir çocuktu.
Daha küçük bir hayatım, yirmi bir yaşında zaten yani.
Ben onun arkadaşlarının, yanındaki giden arkadaşlarını araştırdım. İyi bir çocuk olmadıklarını öğrendim.
Öyle söylemeyelim şimdi, onları da tanımıyoruz. Onların da aileleri vardır şimdi, söylemeyelim de isimlerini verdik.
Ben arkadaşlarına ulaşıyorum mesaj yoluyla, telefon yoluyla bir iki arkadaşına hiçbir şekilde geri dönüş yapılmıyor. Tamam biz Mustafa'ya söyleyeceğiz seni arasın diyorlar. Telefonlarıma bir daha cevap vermiyorlar. Hiçbir şekilde geri dönüş yapmıyorlar. Bu çocuk hayattaysa o zaman bana ulaştırın bir şekilde ya, sesini duyurun diyorum. Yok.
Seslen oğluna. Evet yani ortadaysan bir annen duysun sesini. Kadın şimdi kocasıyla mı uğraşsın boşanma davasıyla, küçük kardeşim var bir de senin acın yani.
Kardeşinin de psikolojisi bozuldu Müge Hanım. Abisi gittiğinden beri çocuk odasından çıkmıyor. Abim kokuyor burası diyor. Ben onu odasından dışarı çıkaramıyorum. Derslerini yapamıyor. Okuldan geliyor, çantasını atıyor. Abisinin odasını yatağına yatıyor. Kızım gel diyorum, bir şeyler atıştır. Hayır burası abim kokuyor diyor. Çıkmıyor odasından.
Seslen oğluna inşallah ortadadır. Bak bir, o da işte kızmış demek ki.
Anneciğim neredeysen ne olursun beni ara, bana ulaş, <laughs> yanıma gel, gel hep beraber buradan gidelim. Ben her zaman senin arkanda durdum oğlum, yine arkandayım. Hiçbir şeyden korkma, çekinme. Utanılacak hiçbir şeyimiz yok. Bizim her zaman başımız dik oldu, yine dik olacak her zaman. Biz utanılacak hiçbir şey yapmadık. Yeter ki yanımda ol anneciğim, ne olur ulaş bana, biz çok kötü durumdayız. Sesini duyayım, seni göreyim, kokunu alayım, canlı kanlı göreyim seni karşımda. Ne olur bilen, gören, tanıyan varsa arasın, ulaşsın bir şekilde, yardımcı olun hepiniz.
Dur bakalım inşallah şimdi Çeşme'de o civarda belki e, hani işe falan başvurduysa. Şimdi oradan ararlar. Bak Bekircan telefon attığımızdaymış arkadaşı. Bekircan günaydın. Bekircan. Hatta mı? Bekircan.
Sesim geliyor mu?
He, günaydın geliyor canım. Sen kaç yaşındasın?
Günaydın Müge Hanım.
Günaydın.
on dokuz yaşındayım ben.
Sen de on dokuz yaşında mısın? Seni en son dün mü aradı?
Beni en son dün aradı.
Heh. Bak hayatta ne güzel dur. Evet.
Şey, Mustafa ile ben bayağı yakın arkadaşım. Zaten annemle de arada bir konuştuk. Ya ben Mustafa'ya söylüyorum e, ara diye anneni. Annem merak ediyor diye.
Ne diyor?
Fakat e, Mustafa zamanı var diyor. Aramam için. Ben sürekli tekrarladım, hatta kardeşi için de ara. En azından kardeşin için ara diye.
Hayır, beni araması için bir zamanı yok, öyle bir zaman yok, öyle bir zaman yok.
Fakat Mustafa'nın tercihi.
Bu çocuk hayattaysa ben konferans kurdur dedim. Telefon numarasını vermek istemiyorsa araya gir, konferans kur dedim. Özel numaralara telefonum kapalıydı. Özelleri açtırdım, özelden arasın dedim. Öyle bir zaman yok. yirmi üç gün oldu. Ben neler yaşıyorum. Bunları hepinize yazıyorum. Yaz, yazışmalar hepsi duruyor. Mesajlarımın hepsi duruyor.
Dur bakalım Bekircan neredeymiş şehir olarak?
Ben şunu söyleyeyim, ben üç hafta öncesine kadar beraberdim. üç dört hafta öncesine kadar.
Evet.
E, ondan sonra iki gün konakladık filan, bir iki gün beraberdik. Ondan sonra ben iş buldum, yanlarından ayrıldım.
Peki o hangi şehirdeymiş?
Ondan aynı şehirdedik, beraber İzmir'deydik.
Yok şu anda nerede?
Ondan sonra e, e, işte söylüyorum.
Şu anda nerede? Ha.
Başta numaralarını bana vermişlerdi. Ondan sonra ulaşmışlar galiba Mustafa'lara. Sonra Mustafa'lar bir daha numaralarını değiştirdi. Ondan sonra benim de Kırklareli'ndekilerle irtibata geçtiğimi bildikleri için beni de hep özelden arıyorlar sürekli.
Nerede olduğunu söylemiyor mu sana da?
Yok, bana da söylemiyor. Çünkü irtibata geçtiğim için Kırklareli'ndekilerle.
Peki şimdi kaç kişiler bunlar?
Valla şu an üç kişiler olmaları lazım.
Ha bunlar üç, üç arkadaş mı yani terki diyar ettiler?
Evet.
Ha.
Hayır numara.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.